Dertlerin içinden birer birer süzülünce bak güzel yüzün ışıdı. Dertleşmek iyi geldi sana ha?
Ben kendi derdimi anlatmadım ki.
Ne yaptın peki?
Benim gibi bir sürü kız vardı orada. Adı Hayat değildi de Emine, Gülce, Rojda olan. Bugün kendim için değil, başkalarının derdi için ağladım.
Başkaları ayna olur sana. Kendi çıkmazını görürsün onların çıkmazında yavrum.
İnsanın yüreğini açması cesaret istermiş ana. Ben bugün bunu öğrendim. Hem cesareti olan da korkmaz.
Mühim olan neye karşı, kime karşı korkunun olmadığı kızım.
Zora karşı. Ben en başta korkmasaydım, evlenmeyeceğim o Abbas'la, ben Kerem'i seviyorum deseydim ne olurdu ki?
Biz Malik'in eline bir silah verdik. Seni su kenarına gönderdik. Zerre kadar korkmadın ölümden.
Kendi ayaklarımla oraya gidene kadar. Keşke bana yardım edecek insanların yanına gitseydim. Kızlar kendi ayaklarıyla ölüme değil, onlara yardım edecek insanların yanına gitsinler.
Biz sana büyük bir kötülük yaptık kızım. Namus diye, töre diye, başkaları ne der diye büyük kötülük ettik. Şimdiki aklım olsaydı bunları yapar mıydım? Her şeye karşı çıkardım. Bizi affet kızım. Bizi affet. Güzel kızım benim. Güzel kızım.
Hadi geç kalmayın.
Hoşça kal Malik.
Ya üzülme Nazım baba. Arada gider gelirsin ha.
Sağ ol Malik.
Ya git gel altı saat var mı burası?
Ha, var var. Sen çok biliyorsun.
Oğlum sen bana garezin ne ya? Ne istiyorsun sen benden? Niye gıcık gidiyorsun?
Sen dua et Mina söyleyeceklerimi duyamadan gitti ha. Yemin ederim diyeceklerimi duysa sen suratına tükürürdü lan.
Kimse benim suratıma tüküremez ulan. Ne diyeceksen de geveleyip durma lafı.
Ulan Bekir. Ya sen insan mısın lan? Lan ne biçim kardeşsin lan? Lan sevdiğimi aldın, babamı aldın, her şeyimi aldın lan. Düş yakamdan lan, düş. Bir çek git lan.
Ağlama oğlum, ağlama, ağlama, ağlama!
Bekir, Bekir. Tamam. Tamam. Hadi biz yolumuza gidelim.